Rüyada yalak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yalak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yalak görmek. Yalak, çeşme yalağı görmek, içi su dolu ise rızka, boş ise üzüntüye delalet eder. Ayrıca bakınız, Pınar, yeni bir aşk yaşayacağınıza işaret eder. Başınızdan çok heyecanlı ve tutkulu bir aşk macerası geçecek. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.